Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu çocuk nereye gitti kardeşim?
<laughs> Orada bir şey var.
yedinci Büyük Ankara Festivali'ndeyiz arkadaşlar. Şu anda e, görmüş olduğunuz gibi Ankapark'ın önündeyiz. E, Ankapark'ın dünyasında gezeceğiz, eğleneceğiz. Daha bu güzel yerde, kocaman yerde arkadaşlar gezeceğiz, eğleneceğiz. Bunların hepsini de sizlerle paylaşacağız. Çok güzel bir video olacak bence. E, siz de aşağıda videoyu beğenmeyi falan unutmayın arkadaşlar. E, bu güzel proje için, bu büyük proje için başkanımız e, Melih Gökçek'e çok teşekkür ederiz gerçekten. Mükemmel bir proje olmuş. E, şimdi o zaman arkadaşlar yavaş yavaş videoya geçelim.
Kamera çek.
Merhabalar. Arkadaşlar bu go-kart dünyada yani sayılı görebileceğiniz go-kartlardan. Yani efsane ötesi bir şey. Ankapark'ta olacak. Yani böyle go-kartı başka hiçbir yerde bulamazsınız. Çok dönüyorum ya. Oba! Çekmedik değil mi abi bunları?
Daha panel aldım.
Lan beni ezeceksin ha.
Şu anda ee, burayı, festival alanını go-kart'la gezeceğiz.
Ve en kalitelisinden.
Şimdi
Türkiye'de, dünyada böyle bir go kart yok. Arkadaşlar sese bakın ya.
aynen öyle. Şu anda bak sesi verelim.
Nasıl çalışıyor? Aha
Gel.
Arkadaşlar şimdi go kartlarla Ankapark'ın dünyasına gireceğiz. Ben öne gidebilir miyim arkadaşlar? Tabii ki ya. Demeseniz de düşeceksin biliyorsunuz değil mi? Çalış, çalış, çalışır mısın sonunda? Arkadaşlar burası da Büyük Ankapark'ın, yani asıl Ankapark'ın maketi, görüyorsunuz dev bir alan. Gerçekten burası bile dev gibi düşünün. Gerçeği acaba gerçeğe dönüşmüş hali nasıl bir şey olacak? Gerçekten şu otoparkı çeker misin? Otopark bile, sadece otopark. Otoparkı çeker misin kardeşim? Sadece otopark bile ne kadar büyük. Gerçekten mükemmel ötesi bir şey olacak. Bir an önce açılsa da bir an önce burada videolar yapsak diyorum. Güzel proje için e, başkanımız Melih Gökçek'e çok teşekkür ederiz. Böyle bir proje yok yani, gerçekten çok efsane ötesi bir şey. Çok güzel olacak. Kapanmıyor değil mi abi?
Yok yok kapanmıyor, kapanmıyor. Git git onunla beraber git.
Helal.
Fazla yanaşma. O kadar yeter.
Bana bak öyle bak.
Da düşse ne gülerim ya.
Değil mi?
<laughs> Allah. Arkana itiyormuş gibi yapsana.
Sensörü oynasın sensörü.
Ha?
Evet. Kardeşim helal olsun ya. Onu kadar taşak
Furkan kımıldama, kımıldama. Kımıldama bak, kımıldama. <laughs>
Yarabbim.
Çakalların aslan, çakalların yiğitliği aslanlar gelene kadardır.
Küçüldü ya. Küçüldü ya.
Evet, Furkan Yaman topun gerisinde.
Rekoru kaç mı?
Kardeşim rekoru oğlum gökdelen gibi dibi yok arkadaşlar.
dört yüz on bir atıyorum.
Evet.
Bir saniye arkadaşlar.
Furkan transfer değişiyor arkadaşlar, transfer oluyor.
Ben bu tişörtü giymeden vuramıyorum. Ah, şimdi tişört giydikten sonra beş beş yüz geliyor.
Ve Uğur'un tişörtünü giyiyor. Ve Furkan Yaman formasıyla birlikte şu anda hazırlanıyor.
Aynen, aynen.
İşte bu Ankapark formasıyla birlikte. Tor kılıcını aldı. Tor çekicini aldı Furkan. Ve
Nasıl vursam ya? Şöyle o.
olmadı.
Elim kırıldı lan.
Olmadı, olmadı.
Elim kırıldı lan.
<laughs> Olmadı. Kaç vurdun? seksen sekiz.
Ne diyorsun ya?
Ne? Bilerek yaptım ha.
Tabii tabii.
Siz geçin diye.
Geç.
Oğlum rezil oldum arkadaşlar.
<laughs> Oğlum koskoca Furkan Yaman'ın vurduğu sayıya bak ya.
Bilerek yaptım. Sen geç diye. Geç kardeşim sen.
Sen ne biçim Furkan Yaman'sın lan?
Kanka beni çekme, Furkan rezil olmasın.
<laughs> Oo, büyük konuştu.
Bir dakika.
seksen dokuzu geçecek mi?
Onu geçersin yine yeter lan. Onu geç yine iyi lan.
Okuyamıyorum ki.
Kaç?
seksen sekiz.
seksen sekiz mi?
Al.
Sen nasıl seksen sekiz vurdun lan?
Baba bir yüz vursun al.
Vururum oğlum.
yüz vurursun oğlum, sen ayı gibisin.
Ah.
Kanka al, zıplama al, burada zıplamaya utanırım.
Kardeşim yüz vurur musun?
Buraya çekmezsen heyecanlanırım.
Kardeşim tutar mısın?
Kırdım makineyi.
iki yüz otuz sekiz.
Allah aşkına Allah'ım ne olur yüzü geçeyim.
Özel düz dik tut.
Aa!
Hayır hayır.
Köşesine vuruyorum. Ortasına denk gel getiremedim.
yüz dokuz.
Geçtim yeter, zirvede bırakıyorum.
Kardeşim. Süre başladı beyler. Hadi Furkan süre başladı.
Başladım bile.
Evet bak üç tane var. Başladı.
Önce karşı sana şu hareketi yapmak istiyorum.
Ha, bak yok artık yok artık.
Bak yok abi bak.
Kanka Rayman Show.
Ya olmaz ya.
Olmaz öyle kardeşim bak şöyle.
Hayır hayır. Bak kardeşim bak şöyle yapacaksın.
Dur abi.
Bırak bırak sen onu Emre alırız. Ya of. Neyse hadi hadi geç. Evet.
Oğlum topum gitti bir tanesini ver.
Bir tane girdi var. Oğlum girmiyor lan.
Oğlum harbi. Oğlum girmiyor.
Beyler havlandı.
Hayır sen rezil oluyorsun. Vallahi haflanmış bu oğlum.
Top kalmadı beyler top kalmadı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Skoru çeker miyiz lütfen?
Neyse harbi haflan.
Ah ben çekeyim. Alıyorum alıyorum alıyorum. Bak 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 şuraya.
Oğlum otuz üç ne?
Bakıyorum şuraya. Bak bak bak.
Beyler Rayman'i deneyelim mi?
Bak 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 bak. Yapma yapma.
Sakin mi?
Bak şuradan şuradan hadi geçerse hadi hadi hadi. İyi geçti. Kardeşim gider misin? Allah. Kardeşim gidiyoruz.
Yeah!
<laughs> Ay.
Hayır düşüyoruz da düşüyoruz da.
Ana.
Daha güzel.
Kardeşim düşeceğiz dur.
Düşüyor.
Ay midem kalktı. Ay bir şey oldu. Ay bir haller oluyor. Ay. Bir serinlemişim anlatamam. Yemin ederim çok ser güzel serinledim.
Kollar yana koyuyoruz.
Şimdi uçuyoruz. <laughs> Yemin ederim aa.
Bir şey olmaz oğlum bak ben varım yanında.
Ben var.
İşte o yüzden korkmalısın biraz.
Güzel ya.
Teşekkür ederim kardeşim bana güzel espri dediğin için.
Eymen. Böyle tutacağım.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Arkadaşlar şu anda on beş Temmuz destanının e, yaşandığı sırada böyle neler oldu, neler bitti burada arabalardan da göreceğiz. Şimdi e, ezilen, büzülen, yanan, patlayan araçların hepsini beraber sizlerle beraber gezeceğiz.
Yani polis arabaları dahil.
Böyle her türlü arabayı göreceğiz zaten. Şimdi sizlerle beraber, yani sizlerle beraber gezeceğiz. Hep, hepiniz de göreceksiniz. Şöyle başlayalım sıradan.
Plakalarına falan hepsi yazıyor arkadaşlar, bilgileri.
Plakalar zaten bilgileri hepsinin önünde var. Bu arabayı resmen üstünden büyük ihtimal, aynen büyük ihtimal üzerinden tank geçmiş.
Ne olduğunu, olay yeri falan hepsinin detayı var.
Resmen ezilmiş yani. Arabaya bak abi, resmen şaka gibi ya. Kağıt olmuş araba. Burada araba patlamış arkadaşlar. Polis aracı var. Burada görüyorsunuz polis aracımız var.
Bir damla yaşı yok edecek dağı taşı.
Abi içindeki pet şişeler bile duruyor ya. İçinde ne varsa.
Erisin damla damla kar. Gelmek
Burada yine ezilen araba var. Burada yanan bir tane minibüsümüz var.
Ne çalışmış.
Geçmeye çalışmış, zorlamış.
Çok ilginç. Bak cuvatası bile var, cuvatası var.
Olduğu gibi geri getirilmiş.
Şuraya bakar mısınız?
Olduğu gibi getirilmiş ya.
Aynen.
Emre. İçindeki dergiler duruyor, battaniye duruyor abi. Vay be, içindeki dergiler, battaniye, içinde ne varsa öylece getirilmiş koyulmuş gerçekten.
Aynen. Bu arada arkadaşlar on beş Temmuz destanını unutmadık, unutturmayacağız hiçbir zaman. Her zaman kalbimizde olacak. Siz de unutmamaya devam edin.
Taksimiz var. Plakalarda arkadaşlar burada e, ne halde olmuş yani, ezilmiş mi, patlamış mı, ne oldu burada bilgileri de yazıyor.
Bak mesela Akay Kavşağı'nda olmuş.
Nerede oldu, işte ne oldu, ne her şeyi bilgilerde yazıyor zaten. Burada taksimiz var. Aracın şeyi patlamış.
Airbag.
Ee, aynen. Ya koltuklara bakar mısın? Yanmış hiçbir şey kalmamış.
Oha.
Resmen araçta hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Sadece yanmayacak neler varsa işte demirler falan, onlar sadece kalmış.
Paslanmış yani.
Böyle hiçbir bez parçası bile yani hiçbir şekilde bulamazsınız. Araç tamamen resmen yanmış bitmiş kül olmuş. Sadece demir parçaları kalmış. Gel gel korkma, gel gel gel. Arda bana bak. Arkadaşlar şu anda Osmanlı Spor'un standındayız. Ee, biliyorsunuz zaten Ankara'mızın bir takımı. O yüzden tam destek. Tam destek.
Aynen.
<laughs> O yüzden şimdi içeri bir girelim. Topu alalım, bir şeklimizi yapalım arkadaşlar. Hadi gel.
Arkadaşlar hazır böyle videonun içinde bir tane crossbar challenge yapacağız. Videonun içinde video ya, mükemmel bir şeyiz var ya.
Arkadaşlar bu vuruş benden size.
Tamam tamam. Gol yani ne? Evet, topun başında Sabri Sarıoğlu. <laughs> Duruşuna bakarak seçtim karşı. Evet, yürüyüşü.
Yo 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 yo.
Ah, çektiklerim var. Evet, hadi şimdi bak. Topun başında Cristiano Ronaldo. Adamın adamı nasıl fark ediyor? Evet arkadaşlar, şu anda topun başında Osmanlı Spor U on bir oyuncusu ee, Oğuzhan. Oğuzhan.
Hadi baba, hadi baba, hadi.
Hadi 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 hadi.
Evet, evet. Hadi vur artık lan.
Hadi hadi.
Beyler bir vuruş benden Osmanlı Spor'a gelsin.
Oo! Arkadaşlar bu arada bizi destekleyen seksen binden fazla bir izleyicimiz var. Onlara alkış.
Hadi beyler alkış.
Bravo. Kamerada birazcık az gözüküyor olabilir ama gerçekten çok fazlalar.
Furkan. Furkan.
Ve Furkan'ın destekçileri.
Furkan.
Furkan'ın destekçileri.
Furkan. Furkan. Çok güzel.
Çok fazla gerçekten akıllara sığmıyor.
Evet, yine Oğuz U on bir oyuncusu. O U on iki olmuş, büyümüş. <laughs> Ya arkadaşlar yeter ya, şu topu verir misiniz? Bak şuna.
Ya he he.
Özel bana.
Yok artık.
Top kayboldu ya şu anda.
Barış ne yaptın? Ne yaptın? Bir dakika sorayım. Bir dakika ne yaptın?
Biraz önceki arkadaşlar sırf güldürü olsun, böyle gülün eğlenin diye yaptım. Yoksa benim yani öyle bir şey yapabileceğime gerçekten inanıyor musunuz? Arkadaşlar lütfen izler misiniz? Gerçek vuruş bu.
Ya yok artık.
Oğlum sen ciddi misin? Oğlum sen ciddi misin?
Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi gezdik, eğlendik, mükemmel bir yer. Yarın da burada açık yine arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Tüm Ankaralıları buraya bekliyoruz.
Ve son kez.
Gerçekten aşırı eğlendik arkadaşlar. Son gün, o yüzden kesinlikle gelin ve bu şansı yani yakalayın.
Ve ciddi anlamda arkadaşlar başkanımız Melih Gökçek'e çok teşekkür ederiz.
Ee, aynen öyle. Tekrardan arkadaşlar başkanımız Melih Gökçek'e çok teşekkür ederiz. Böyle bir proje yaptığı için. Ankapark'ta zaten açılsın. Orada da umarım çok güzel şeyler yaparız. Ee, şimdi o zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Yarın burada buraya hepinizi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hadi gidiyoruz.